Kız al işte bunu. Piyasada üç katı fiyata bulamazsın. Korpa abi namuslu dürüst bir tüccardır. Aklına bir şey gelmesin.
He, isminden belli. Abi, şimdi bunlar ikinci el değil mi? Hani yenisini alan eskisini sana satıyor, o şekilde mi?
İkinci el, kaçak, çalıntı hepsi var.
Bak ya, en önemlisi ticarette şeffaflık. Ben dedim sana Korpa abi dürüst tüccardır diye. Kız al işte ne güzel akıllı telefon.
He, senden akıllı Zerrin belli.
Abi bize kaça veriyorsun bunu? Ben senin kardeşinim biliyorsun. Gerçek ismini bilmesem de.
Kız bunda kart var. Aa, anam kontörlü kart.
Kontörü de dolu mu ki? Ara bakayım beni. Alo, kimsiniz?
Tülay ben.
Tülay numaran çıkmadı gülüm. Bu kimin telefonu?
Sanırsam çalıntı telefon Zerrin. Deniyor bir arkadaşım yüzünden sokaktan aldım da.
Sen bugün Denyorlar Konvansiyonu'na gidip başkanlığa aday olmayacak mıydın? Oradaki konuşmanda bu şikayetine de yer verirsin.
Sohbet etmek isterdim ama bedava kontörlerim bile sana harcayasım yok. O bakımdan sen o düşen çeneni yerden alırken ben kapatıyorum. Kız kontörü de var ha, enteresan.
Ay, Korpa abi işte böyle sürprizlerle doludur. Bir keresinde kendisinde televizyon aldım. Niye göstermiyor, niye göstermiyor? Var ya, arkasını bir söktü ki. Uy, içinden kesik insan eli çıktı kız. Anlatırken hatırladım. Bu neşeli bir hatıra değildi.
Zerrin içim kalktı. Lan senin ipinle kuyuya ineni. Mesaj geldi.
Ne diyor?
Bu akşam okey mi?
Bir salak manitasını arıyor. Bu akşam işim var, yarın akşam olur mu? Yaz kız.
Zerrin ben bu kartı açacağım ya, benim içimde böyle kötü bir altıncı his var.
Kız senin 6. hissin olsa ona buna kanıp bu yollara düşer miydin? Bence 5. hissin bile yok. 4 taneyle el yordamı idare ediyorsun. Yaz anam ya, neşemizi bulalım.
He. Hay Allah. Dur. Yarın akşam olur mu?
Randevu verip uzaktan seyrederiz. Bakalım nasıl bir mal gelecek ha, ne diyor?
Anam çoluk çocuktur be. Acayip geldi. Bu gece halledelim. Emanetini İstiklal'de garip büfeye bırakacağız. Ben Svetlana diyeceksin, verecekler.
Ben bu kartı atıyorum ya.
Kız saçmalama. Gidelim bir Svatlana diyelim alalım. Macera işte ne güzel.
Zerrin sanki fen bilgisi öğretmeniyiz de böyle hani sakin hayatımıza macera arıyoruz. Zaten başımız dramadan kurtulmuyor. Boş ver.
Kredi kartı borçlarım sıra dağlar gibi oldu Tülay'ım. Denize paralel uzanıyorlar. Emanet dediği paraysa fena mı olur?
Kesik insan eli ise nasıl olur Zerrin?
Bendeki öteki elle çarpıştırırız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Kız saçmalama. Enayinin teki Rus manta yapmış. Hanımından gizli para yediriyor, hediye yapıyor belli. Yetti bu sıraf kadınlarından vallahi. Gidelim alalım emaneti. Milli servet hep yurt dışına mı gitsin?
Zerrin tabir ettiğimiz memeli hayvan. Ne dalavereler peşindesiniz yine. Niye kapalı Tülay'ın telefonu? Yeni telefon aldıysa söyle o Einstein'a sim kartı takmadan çalışmaz. Yanındaysa versene lan kızı. Ben de sana tüh!
Alo. Aşkısı şu an önemli bir işimiz var. Sonra konuşalım. Bağırma Selahattin, taciz oluyorum. Akşam lokale geldi. Anlatacağım hadi. Adamla sen konuş tamam mı anam?
Kız bende Svatlana tipi mi var? Sende var, sen konuşacaksın.
De nasıl konuşacağım? Ne tür böyle nereli gibi falan konuşacağım?
Dirisinin içinden gibi konuş. Kaydır kupak falan de olur mu? Kız işte Rus gibi yapacaksın. Ben Svatlana, emanatı nereden falan öyle.
Ya nasıl yapacağım ya? Ben bir tek sana istiyorum dur diye böyle bayat Rusça espri yapıyorum o kadar.
İyi, ben burada bekliyorum hadi.
Hı, sen de geliyorsun anam. Öyle emanetin içinden kesik elmel çıkarsa yemin ettin ceza olarak tokalaşacaksın.
İyi be.
Merhaba, ben Svatlana.
Ne haber?
Hiç. Dujmuş.
Bu arkadaş Svatlana, Türkçesi biraz zayıf. Bir emaneti olacaktı canım burada, bıraktılar mı?
Ha evet, birisi o isme bir zarf bıraktı ama.
Sağ olasın. Vallahi para galiba.
Ya senet menet çıkmasın, borç ödemeyelim gülüm.
Tülay, bu paranın yarısıyla sana beyin alalım. Eksikleri tamamlarsın ha gülüm. Oha! Rusya'dan sevgilerle.
Narkotik şube. Hiç bozmuyoruz hanımlar. Sakin sakin merkeze doğru birlikte yürüyoruz. Anlaşıldı mı?
Ah Zerrin. Ah kaydırı bak Zerrin.
Nasıl Tülay yok? Zerrin de mi yok?
İkisi de arazi.
Nerede bu kız ya? Telefonlarımı da açmıyor. Bak benim canım, bu kızın görüştüğü birisi var mı? Yan bakan, man bakan, ha? Hiç asılan falan oluyor mu?
Abi sen Tülay'ın ne iş yaptığını biliyor musun?
Tamam lan. Ay ne hazır cevap bir çocukmuş bu. Çok akıllısın. Yürü git. Üstün zekanla ola ola bir batakhanenin komisi olmuşsun. Kariyerin için tebrikler. Yıldızın parlasın, geri zekalı.
Abim, güzel abim. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Merkezde de söyledik.
Kız amirim anladı ki biz masumuz. Zaten iyi aile kızı olduğumuz her hal ve harekatımızdan belli. Aldığımız telefon uyuşturucu kuryesi yabancı bir kadınmış, ne bilelim değil mi amirim?
Ben sana söyledim o telefonu almayalım diye senin. Puh senin suratına.
Amirim Allah yukarıda senin telefonuna para var gel al diye mesaj geldi. Gitmez misin?
Amirim ben zaten yabancı bile değilim. Ben eski doğma büyüme İstanbulluyum. Dört kuşak Hacı Hüsrevliyiz.
Bu Rus mu, Moldova mı, Ukrayna mı, Litvanya mı, nereliyse bu kadınlar işbirliği yapan yerli şebeke de köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın. Bizde tövbe öyle dalgalar yoktur. Ben akşamdan akşama sade bir duble rakı, inan ki.
Oh Svetlana Allah'ımdan bulsun. Gözünüzü görmesin inşallah.
Yetti be!
Azıcık sus Tülay, adam bunaldı.
Bacılar, bakın kadın yüklü miktarda uyuşturucu sokmuş ülkeye. Adamlar da demin malın parasını size verdi. Siz de bir güzel aldınız.
Allah belamızı versin.
Verdi vereceği kadar, onu diyorum. Kadının peşindeydik. Eşkali yok. Beyoğlu'nda ulaştık sinyaline. Tam yakalayacaktık. Hissetti herhalde, attı telefonu.
Onu da biz aldık. Zerrin ilk boş vaktimde sana bir yapıştıracağım. Dümdüz yere uzanacağım ha.
Lan!
Pardon, dinlemedeyim amirim.
Herifler kadını tanımıyor. Bir isim bir telefon biliyorlar. Kadın malı zaten aracıyla göndermiş. Ama demin adamlar karşıdaki dükkandan seni parayı alırken dikizlediler. Yani artık seni Svetlana sanıyorlar.
Ne yapacağız kız? Nüfusumu göstersem inanmazlar mı diyorsun?
Bacım, tüm IQ'nu topla bir dinle. Bizim için çalışacaksın.
Ay yok amirim, sizin iş sigortalı falan ama çok stresli gülüm. Benim kariyerim müzik, sağ ol.
Ücretle anlaşırsanız neden olmasın Tülay'ım? Lojman var, şey var. Belki emniyet müdürü olursun. Askeri darbeleri kafadan yemiş bu gerizekalı. Adam sana iş mi teklif ediyor, zan altındayız.
Aynen öyle.
Rus rolü yapmazsa belli ki içeri atacaklar Moronovski.
Bacım bak, bu telefonla mesajlaşıp adamlara randevu vereceksin. Buluşacaksın, Svetlana gibi pazarlığı yapıp uyuşturucu siparişi alacaksın, anladın? Biz de suçüstü yapacağız.
Bende Rusça yok ki amirim. Bir de ben hiç pazarlık yapamam. Hep kazıklanırım.
Çat pat Türkçe konuşur gibi idare edeceğim. Biz sana ne söyleyeceğini anlatacağız. Neyse ki tipin Rus'a benziyor.
Ha, benim benzemiyor misal. Daha Orta Doğu güzeliyim. O bakımdan ben topuklayayım, hiç bulaşmayayım. Çok memnun oldum amirim. Lokele de bekleriz.
Otur yerine. İkinizin de telefonları dinleniyor. Her adımı takip edeceğiz. Ananıza, babanıza, belalınıza tek kelime yok. Bak bilen herkes sakata gelir. Anladınız mı? Kimseyi tehlikeye atmak yok. Anlaşıldı mı?
Da.
Tülay, niye telefonlarımı açmıyorsun? Dün gece pavyona da gitmemişsin.
Ya insan sevgilisine pavyona gitmemişsin diye kızar mı anam? <laughs> Ne güzel namusunla oturuyorsun diye sevinir. <laughs> Seni evden beklemesinler.
Beklemesinler lan. Deli evi oldu ora zaten. Rus'u bizde, Goti'yi bizde. Sirk gibi ev.
Rus demişken biz de tam çıkıyorduk Selahattin abi.
Pavyona mı?
Yok, bir işimiz var da.
Ne işi lan bu yine?
Bir operasyon.
Estetik, estetik operasyon. Zerrin dudağını yaptıracak da zamanla incelmiş dudağı.
He, mesleki deformasyon.
Bu saatte estetik. Ha, anladım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan, ağzında paralansın. Şaptın şeker olacaksın demek. <laughs> Ben de eve gideyim madem. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol gülüm. Ben seni yarın arayacağım. Yarınlar bizim.
Tülay, hazır mısın? Nasıl hissediyorsun Rusça falan?
Kız Türkçem bile gitti şu an.
Korkma, arkamızda amirim var. Ben sana güveniyorum. Yardır bacım.
En meşhur son sözler.
Bak, kamera buradan açılıyor. Tamam.
On off. Hadi inşallah.
Simitçi ve büfedeki müşteri bizim devreler. Ben de müzisyenlerin yanındayım. Lafları öğrendin. Sakin, az konuş, tamam mı?
Çişin varsa şimdiden yap. Okunmuş pirinçleri yuttun mu?
Dur anam ya. Of, hadi bismillah. Merhaba.
Svitlana. Hoş geldin. Nerede konuşalım?
Bura iyi mi? Bence iyi.
Akşam mesajda dediğin en son gelen posta kaç kilo?
6.
Sen baktın tadına.
Kalite süper ama ucuz değil.
Pahalı mal yani.
Evet.
Allah belanı vere yer mantarı nereden bittin sen?
Kaça veriyorsun?
İşte.
İşte hepsi 300.
300 bin euro.
Evet.
Çokmuş o.
Mal ne söyle be kızım, sonra adamlar avokado alacaktık diyecekler.
Çok mu? Sen kaç verdin?
Gitme, gitme yer mantarı yazık sana yazık. Ne? Selahattin abi git buradan git. Şuncacık canım var yazık sana. Kim bu diye gidecek? Hanımın çoluğun çocuğun gillere yazık.
Ben yani olsa olsa en fazla 250.
Yok, vermem. Çünkü şu an bu mal, bu piyasa yok.
Hadi kızım, hadi söyle malı.
Selahattin abi gel gel beni mi arıyorsun kız? Gel buraya gülüm.
Bu mu? He,
250 olmaz mı?
yani olur, veririm.
Ne veriyorsun lan sen? Ha? Ne oluyor burada? Kim bu adamlar? Yakarım lan bu istiklali, yakarım.
Kim ulan bu?
Merhaba. Evet.
Evet mı? Ne oluyor kızım? Moskova mı burası? Film seti mi? Film mi çekiyoruz? <laughs> Neyin içine düştün sen gülüm? <laughs> Neyin pazarlığı bu lan?
Şu an tanıştık arkadaşlar. Akşam bir yerlere gidecektik. Ne oldu ki?
Gidemezsiniz. O benim.
Tamam. Eyvallah kardeş, pardon. Svetlana sende de her yol varmış.
Kim dedi sana o? Ne isim söyledi?
Svetlana ben. Sen sarhoş. İstiyorsun sen bir dur.
Duj mu? Ne içtin kızım sen? Ya yoksa seni satıyorlar mı zorla? Zerrin! Gel lan buraya! Gel buraya! Ne diktin gözünü bakıyorsun lan? Solucan! İti kopuğu hep burada. Birazını kafan gelmiş. Eskiden ütüsüz pantolonla bile çıkılmazdı. Ne alakası var? Aha benim kafa gitti. <laughs> Aa, senin yüzünden benim kafa gitti. Pavyondan bir Rus arkadaşınız arabasını satacaktı. Kendisi gelemedi. Tülay onun yerine geçti. Pazarlık araba pazarlığıydı diyorsunuz.
He, bence akla yakın. Sen şimdi diyeceksin niye Rus taklidi yapıyorsun? Arkadaş adına sen pazarlık etseydin diyeceksin. Onun da bir açıklaması var değil mi Zerrin?
Hı.
Yabancı olunca daha kolay kekledim sanıyorlar Selahattin abi. Türkçe zayıf falan hesabı aptala yatıp daha iyi fiyat alıyor.
Peki niye herif tanıştık, eğlenmeye gidiyorduk diyor?
Kendi kendine gelin gibi olmuş salak. Gel gezelim falan dedi. Yok dedim, ben evcimen bir kişiyim dedim.
Bu kızın gösterişli bir fiziği var Selahattin abi. Aslan olmaz mı? Olur. Sanatçıyla berabersen bunlara alışacaksın. Hormon bu. Tuttuğun yerde tutamıyorsun ki.
Lan benim tipimde bir salaklık mı var? Ben bunları yer miyim lan?
Selahattin herhalde ben sokaktan adam bulup parayla... Tövbe estağfurullah, hayret bir şey ya.
Hayır, tabii de ne dönüyor onu da anlamıyorum. <laughs> Bilmemek de sinirime dokunuyor.
Ay her haltı biliyoruz da hayatta sanki ya. Bırak acık. Cehalet mutluluktur Selahattin abi.
İşkillenmişler. Hep o parlak takım elbiseli yüzünden.
Değil mi? Üstüne vazife olmayan her şeye burnunu sok Selahattin. Amirim bu akşam yine buluşuyoruz değil mi adamlarla? <laughs> Artık arkadaş grubu tarzı olduk.
Ama bu sefer mecburen uyandırmamak için biz uzak kalacağız.
He, demirden korksak trene binmeyiz. Kız bu laf bana çok saçma geliyor ama yeri geldi.
Amirim, gerçek kurye sıvattan <laughs> bulunamadı mı daha ya?
İyi saklanıyor. Şebekeyle iletişim kurmuyor. Zaten tanımaz. Şebeke kuryeyi arar. Kadının eşkali hala belirsiz.
Puh, onun eşkaline.
O malını verdi, parasını alamadı. Eli armut mu topluyor? Böyle tüccar mı olur değil mi?
Şebekenin telefonunu dinliyoruz. Senin bu akşamki pazarlıktan önce Svetlana risk alıp adamları bulup ararsa...
Operasyon yarın olur değil mi? Oh ben de özgür kız.
Amirim o iyi de bilgi almış da pazarlık sırasında çat diye gelirse parayı da cebe atmış gibi olduk ya. Gerçi 5 kuruş koklamadık neyse. Hani Tülay'ımı suçüstü yakalatmak amacıyla gelip Kara Murat benim diyerekten.
Şebekenin karşısında aynı anda iki Svetlana olursa bittik. Biz de uzakta kalacağız. Çatışma yapamayız. Cadde kalabalık.
Bunu şişleyip kaçarlarsa.
Benim gerçek Sıvat'tan olmadım ne belli amirim?
Rusça mı biliyorsun dangalak? Ah amirim bunu alın bu işten. Aklı yetmez vallahi yapamaz. Sahnede şarkı sözünü unutan bir tip bu. Bir yerine bir şey olacak kız.
Merhaba Svetlana.
Abi be bir bira parası ver be abi.
Çekil lan alkolik.
Abi 5-10 bir şey ver işte ya abi.
Çekilsene lan. Aa, pis herif.
Polis. Buraya kadar ileri geçmek yok, tamam mı? Hadi.
Ne? Niye?
Bakan geçecek hadi. Abi bir bira parası be abi.
Aa, memur bey görev başında bira mı içiyorsunuz?
Ya sabır ya sabır.
Ne güzel çantan varmış senin. Bakayım.
Ne güzel. Bu güzel kızı özlemedin mi sen ya?
Ah.
Kusura bakma. Bu seferlik böyle.
Niye?
Tedirginiz.
Kesin mi? Allah kahretsin.
Ne oldu?
Svetlana geliyormuş.
Kız hangisi ki bulup saçını başını yolsak?
1000 kişi var caddede, elimizde eşkal yok. Tamam peki, vazgeç. Alın kız oradan, alın kız oradan.
Oh şükür.
Ne? Sırtında silah mı var?
Kalleşler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk.